TV32 muhabirimiz Isparta halkının nabzını yokladı. Vatandaşlar okul öncesi eğitim ile ilgili neler söyledi?
Isparta halkı TV32 mikrofonlarına konuştu. Vatandaşlar okul öncesi eğitimde ücretlerin kaldırılacağının söylenmesiyle ilgili ne düşünüyor?
Bugün Isparta halkına Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitimlerde ücreti tamamen kaldırıldığını söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
Seçim esnasında yalan söylüyor. Başka bir şey demiyor. Bugüne kadar niye kaldırmadılar okuyan öğrencilerin şeylerini?
Dediklerine katılmıyorsun.
Bak bugüne kadar niye yapmadılar? Bugün şey günü. Onun için.
Vallahi bir şey düşünemiyoruz. Doğru mu, gerçek mi bilemiyoruz yani.
Milli Eğitim Bakanlığı kendisi açıklama yaptı.
İnşallah doğrudur.
Umarım öyledir yani, çocuklar şu an okulu okuyamıyor. Ben de o yüzden okulu bıraktım. Hani okul şartları çok kötü. Çok zor yani okumak bu zamanda. Umarım öyledir.
Ücretler eğitimsiz değil mi?
Okul öncesi eğitimde kaldırıldı tamamen.
Ben ne zamandır ücretsiz biliyorum okulları. Kayıt parası, şu parası, bu parası ilkokullarda yoktu. Ben yok biliyorum.
Çok iyi olmuş.
Destekliyor musunuz yani bunu?
Destekliyorum.
Vallahi iyi yapmışsınız. Çok iyi. Herkese kolaylık olur.
21 yıldır neredelerdi? 21 yıl önce niye kaldırmadılar? Neden şimdi?
Seçim öncesi bir vaat olduğunu mu düşünüyorsunuz sadece?
Seçim öncesi bir vaat. Kesinlikle, ama millet bunu yemez.
Duymamıştım ama iyi olmuş.
Doğru. Ben iki çocuğumu okuttum. Hiçbir şey ödemeden gittiler okula. Hatta özel okulun desteğini de gördüler. Tabii her şey daha bedava olması çocuklar açısından, gençlik açısından daha iyi. Yani ben istediğim o. Bırakın da gençler okusun, değil mi?
İyi, çok güzel bir şey ücretin kalkması.
Ben emekli öğretmenim. 30 sene oldu emekli olalı. Eğitim sistemimiz pek rayına oturmadı. Seçim zamanında verilen sözler tam tutulmuyor. Ücretlerin kaldırılması güzel ama özel öğretimin de yavaş yavaş azaltılmasını, bütün eğitimin Milli Eğitim tarafından yapılmasını arzu ederim.
Sizce bu açıklama seçim öncesi bir vaat mi?
Bence öyle.
Güzel ama tabii inandırıcı mı acaba? Nasıl inanacağız?
Sizce seçim öncesi bir vaat mi?
Tabii ki seçim öncesi. Seçimden önce niye yapmadılar da şimdi açıklıyorlar değil mi? Bir sürü şimdi vaatler geliyor peş peşe.
Hani nerede zam zam diyorlar. Hani ne oldu? Dul yetime 5 kuruş zam yok. Aynı düzen, aç susuz. Sefil yani. Daha seçimden sonra maaş arttıracak da.
Deprem oldu bak, yüzde bilmem 15-25 kontenjan ayırıyoruz dedi. Bunu olduğundan bir hafta sonra söyleseydi. Yani bu inandırıcı değil bence.
Sah mı ki acaba?
Açıklama yaptı kendileri. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklama yapıldı.
Ben hiçbir şeye inanmıyorum. Şu dünyada da bilmiyorum. Yani bir çocuğum olsaydı bir götüreceğin, bir şey yapacaksın. Acaba esnaf mı yalan mı öğreneceksin? Şimdi ben 60 yaşında torunlarım var anca.
Sizce bu seçim öncesi bir vaat mi?
Hepsi her zaten hepsi seçim öncesi var. Acaba sonrası olacak mı ki bunların? Bir onu düşünmek lazım. Her şeyin seçmenin verdiği bir şeyler var. Kaç senedir niye yapılmadıydı bunlar madem? Bu EYT falan kaç senedir niye çıkmadıydı? Dedi yeni çık. Hepsi seçim vaadi. Bakalım sonrası ne olacak? Allah akıbetimizi hayırlı eylesin. Allah sonumuzu hayırlı eylesin.
AK Parti Türkiye'yi bitirdi yani. Menfaat üzerine dönüyor. Bak benim söyleyeceğim bu.
Şimdi o anda bir bilgim yok. Bilgim olmadığı için şöyle desem yanlış olur.
Sizce bu yapılır mı yoksa seçim öncesi bir vaat midir?
Bugünkü Cumhurbaşkanı'na vereceğiz oyumuzu. Çünkü öbür tarafın ne dediği akşamkı dediği sabahkına uymuyor. Sabahkı dediği akşamkına uymuyor. Nasıl bir gelecek olduğu belli değil. Karanlığa gitmek tehlikeli.